Ne alıyorsun? Ben Sova alayım o zaman.
Hey guys, how are you doing today?
Hey fucking idiot.
30 seconds left.
No more. One more.
One enemy remaining.
Stay.
Team Ace.
Team Ace.
Oh boy,
Let's pick right now.
Enemy spotted B. One enemy remaining. Spike down B.
Sen senin sesini yükseltirken ben
Dur bir dur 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 dur.
2 7 şey.
Shock dart. On target. Sleep, brother.
Enemy spotted B.
One CT.
One lane lane lane. Biri lane'de kanka. Killjoy'du. Aa, ikisi de site'miş. Aga Semih konuşsun tamam da abi öyle bir yerde konuşuyor ki adam B'de önüme gelmiş. Anlatıyor, bir şeyler anlatıyor hala. Oyunla alakasız.
One enemy remaining. Last player standing.
Allah. Tam altında. Ay
Ya 80 vurdum. Oğlum nasıl gitti bu el ya?
Direkt lane'den öldüler. Kanka sen round başlayınca ne anlatıyorsun? Adamlar üstüme koşmuş. Öldüreceğim onu. Bekle.
Zıp şeyi bekliyorum.
Bekle. Ölecek şimdi.
Headshot'ı bekliyorum.
Öldü o.
Helal. Smoke attım önümüze.
Lobi öldü bir. Nice oğlum. Helal lan sana. Sinar Lukos abone olmuş. Teşekkür ederim. Maybe lobby left side.
Just smoke like that, what the fuck?
Two lobby, one more lobby.
Lan.
Left side, left side. Bir tane daha oradaydı galiba.
One enemy remaining.
Nice hello. Planting A. 140 vurdum.
Spike planted.
One is 10 HP. Killjoy 10 HP. Heaven altı tarafı ikisi de. İkisi de solunda yani.
Last player standing.
Biri ilk sol atladı. Smoke'un içine giriyor.
One enemy remaining.
Tam 10 can, 10 can. Orada gördün. 10 can. Nice helal. Legoo. Off stream Lego.
Joke's over! You're dead!
Mid, no HP. Mid life, I mean. Minus 80 Omen.
Geldi bir daha. Ah lan ultiyi de kırdım.
Taken out. Right here.
Pardon ultiyle.
Bot lobby.
One enemy remaining.
Lane.
Last player standing.
Bomb button.
Spike down B.
Adama bak, geldi oraya baktı.
Reyna Billing. I go heaven.
No chance.
Can you show? Can you?
Nerede var adam şu an?
Bir A lobby vardı, iki mid vardı.
Top mid Sova.
One enemy remaining.
Under heaven?
Long.
Nice.
Nice. Kanka mid atmıyorum lan şu an.
Öyle lan sana Legolas. Var be. Çok var.
Revealing area. Shock dart. Die.
Button.
One enemy remaining.
Last lobby.
Reloading. No charges left.
I'll drone.
Deploying drone.
Reloading.
Ama oku kırmanız lazım be kanks.
Arkama düştü benim ya.
Bir işte ya. Herhangi bir.
Scanning ahead. There they are.
Heal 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 heal.
Ah, right here.
Smoke'tan öldüm ya. Niye kimse girmiyor ya?
Giremedik ki.
Aa.
Yanıcı attı adam.
Oh, minus 22 Reyna full life.
Last player standing.
<laughs> Minus 80 aman.
Barrier created.
Şunu merak ediyorum. O sizin dizideki köpek gerçekten 200 bin dolar kazandı mı? <laughs> Bilmiyorum.
I'll find them.
Yoktur ama o kadar.
Koy bakayım drone'u.
Drone yok.
Körüm. Ay girdim smoke o kadar. Sattı amına koyayım.
A and B.
Tüm şeyleri yedim ya. Killjoy B o zaman.
Shock dart.
Killjoy SVB. Or A short.
Market.
One market, one city. And Killjoy B.
Oğlum Reyna ne yapıyor kanka ya?
You A clear. Go take A, Reyna.
Sinirden monitörü yumrukluyordun. Anasını sikeyim. Böyle bir kötülük yok.
Birimi izliyordum galiba. O da midde öldü kanka, B'den açılana.
Bu adam immortal olamaz kanka. Bak aim olarak demiyorum, tamam mı? No brain.
No brain and aim.
Bildiğin bomba düşmüş kanka.
Ne yapacak? Ben peekliyorum ya. Öldü bir. Bir tane daha short işi.
Last player standing.
Stay down.
10 seconds left.
Nice nice. Bir el. Bir el almamız lazım.
Oğlum biz orbana kadar 3'ü de öldü ki kanka.
Just let them try.
Yaşasalar belki deneyeceğiz yani.
Evet. Sova midde.
Blocking sight. Spike carrier.
Spike down mid.
Reyna, what the fuck are you doing?
What do you mean?
You are going into smokes, man.
Last player standing.
We need to go side, you know?
One enemy remaining.
Yeah, I got the spike.
Şaka mı oğlum bu çocuk? Smoke atıyorsun, smoke'ların içine dalıyor.
I don't have a dash.
Evet onu diyorum işte ben de.
Vaffanculo.
You don't have a dash? 'Cause you didn't pick Jett and you had Reyna. And you are throwing.
Tamam sus sus.
Stop it.
30 seconds left.
Spike planted.
Nice.
Ready to stretch your wings?
Salak geçip gitse ele alacağız amına koyayım. Smoke'un içine girip short'u aptal oğlu aptal.
Mal koyayım. Aptal. Bir de benim dash'im yok falan diyor.
Oyun başı niye bunun anasına sövdü diyenlerin var ya, bu adam orospu çocuğu çünkü.
Bak bak. Bak bak. Bir de ne diyor biliyor musun? <laughs> Bir de ne diyor biliyor musun? Benim dash'im yok diyor. O çocuğu oradan şey yapmış alamadığı için.
Ya
Bir de insta locklamadım diyor. Dördüncü pickledim ben diyor. Başka bir şey alsaydın.
Reyna aldı bu çocuğu.
Enayi. Wait, drone.
Deploying drone.
Insta locklama değil, insta locklayamadı kanka çünkü.
Careful.
Close mid clear.
Ama koyduğumun yeteneği nasıl
One city spawn.
Enemy mark.
One market. Market, market close.
Scanning ahead.
I think Omen is B side.
olabilir mi?
Bir T spawn. Sova T spawn. Omen ulti attı kanka.
One enemy remaining.
CT.
City öldü. Tamam, Sova T spawn.
Son TT
Ha. Neymiş ya. Aha. Git dash at adamın üstüne. Nice.
Amına koyayım atmasam daha iyiydi kanka.
Lego Life Gay.
<laughs> Salak bakmadı.
Bir de Allah'tan oradan atmış.
Even with numbers, anything can still
Ben şeyden attı sandım.
Oğlum ben bakar makar diye son anda şey yaptım yine.
happen.
Çevirmedi bile adam. Hemen görmedim.
Shock dart.
Blocking sight.
Revealing area.
Reload.
Barrier created.
Heaven two more.
Oops.
Bir tane daha olması lazım. Reyna.
One enemy remaining.
Yok. Short'ta. Garden. Senin bilgisayarda OBS açılmıyor sanıyordum. <laughs> Açılıyor muymuş?
Ben mermi değil.
Açılıyor lan tabi.
Last player standing.
Nice.
Çözemez ya. Gitti duvarın yanına geçti, orada bir de mermi değişti kanka.
Let's go be with drone. Rush B, rush B, rush B.
Direkt ultiyle gidiyorum ben ya.
Oku side atıyorum ya ağaca.
Right here. Scanning ahead. Take flight.
Bir daha işaretleyeceğim onu.
One CT.
İşaretledim side'dekini. Duvardan vurabiliriz.
Kanka robotu var, kıramıyorum, bıçaklarım var, kıramıyorum. Go back, go back, go back, go back, hey hey.
Your duty is not over.
Ya oğlum orada kaldırılır mı kanka? Ah ölmedi lan. 3B, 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 3B.
Go go go.
Can you heal Sage? Sage, can you heal?
Go from T-spawn.
Spike down mid.
Git kanka, git git git.
Lan gideceğim dur amına. Oğlum biz adam çıkamıyoruz bak.
Reyna, can you go?
Sova short.
Sova öldü.
Stay down.
Spike down mid.
B lobby biri. Biri de short.
One enemy remaining.
Öldü. Short'taydı herhalde son.
Short'u smoke attı, bilmiyorum.
I got the spike.
Tamam. Gel gel.
Ama bu adam B'de gözükmedi ya.
Scanning ahead.
Hayır, gel gel B'ye gel.
30 seconds left.
Ok attım önümüze. Gel. Yok burada.
Görmedim dedi. Kapıyı da kapatsana.
Blocking sight.
Kapattım. En arkaya geçiyorum.
Olabilir bir ama.
Yok yok, olamaz. Market.
Kapıyı kırıyor.
Right here.
Sage tarafı bende.
Sağ aldım. Tamam.
Tamam. Smoke atıyor.
Bana smoke attı.
Last player standing.
100 vurdum, 100 vurdum. Helal. Sakinlik dedi ya.
Attackers win.
Drone atayım, drone atayım.
I'm not tired. Are you?
Oğlum adamı vuramıyordum ya. <laughs> 30. mermide vurdum Killjoy'u. İyi güzel winle başladık kanka.
Sage ne yaptı gördün mü? Nasıl kaldırdı bıraktı gitti.
Ha.
Adamların önünde kaldırdı. Vuramadılar orada.
Kalk yürü git. Smoke vardı. Lan vuramadılar.
3 tane bomba.
Bakayım bana kaç vermiş? 25. İyi.